Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yılın son aşuresini yapacağım. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum. Kullanacağım malzemeler: haşlanmış aşurelik buğday, kuru fasulye haşlanmış, haşlanmış nohut, kuru kayısı, suda beklettim kuru kayısılarımı, pirinç, kuş üzümü, kabukları soyulmuş badem, fındık içi, suda bekletilmiş ceviz, ceviz içi, meyve olarak mevsim portakal, elma ve limon kabuğu kullanacağım. İçerisine süt, gül suyu ve toz şeker kullanacağım. Aşure malzemesi kişinin imkanlarına göre değişebilir. Bu malzemeler çoğalıp eksilebilir. İçerisine ekstradan koymak istediğimiz başka malzemeler varsa koyabiliriz. Ya da bunların gramajını düşürebiliriz. Tamamen kişinin zevkine, damak tadına uygun olarak herkes kendi bütçesine göre yapabileceği bir tatlı çeşidir. Aşure ilk olarak 15. yüzyılda Osmanlı mutfağına girdiğini görüyoruz. Ama bunun halka dağıtımı olarak, saraydan halka dağıttığı yıllar olarak baktığımızda, yüzyıl olarak baktığımızda 18. yüzyılda Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Sultan'ın dağıtıp, pişirip halka dağıttığını biliyoruz. Dediğim gibi kişinin imkanlarına göre tamamen aşure malzemeleri eksilebilir, fazlalaşabilir ya da kuru yemiş olarak hiç kullanmayabiliriz. Ben daha önce haşladığım buğdayımı kaynayan sıcak suya ekliyorum. Daha önce haşladığım için daha kolay olacak işim. Bir kaynama geldikten sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. İçerisine kuru fasulyeyi, nohutu ekliyorum. Şöyle bir 10 dakika kaynasın istiyorum. Bunlar kaynarken diğer taraftan kuru kayısımı doğrayacağım. Kuru kayısıyı sıcak suda bekletmiştim.
Dediğim gibi dilediğimiz kuru meyveleri kullanabiliriz. Taze yaş meyve kullanabiliriz. Tamamen bizim zevkimize göre ayarlayabileceğimiz bir tatlı çeşidi. Bu arada ben biraz tuz eklemek istiyorum aşureme. Çok az. Çok az bir tuz. Kuru incir de kullanılabilir ama ben bugün kullanmayacağım. Kuru incir biraz aşurenin rengini karartıyor. Ceviz de karartıyor ama ben cevizi sıcak suda beklettim. Sıcak suda beklettiğim için onun o acı ve yani aşurenin rengini de koyulaşmasını engelleyeceğini düşünüyorum. Artı bir de daha taze oluyor. Bir de kuru yemişleri biz suda beklettiğimiz zaman fermente etmiş oluyoruz. Bu da bağırsak dostu oluyor. Kullanacağım elmaların kabuğunu soyuyorum. 2 elmayı doğrayıp kullanacağım. Diğerinin üzerine karanfilleri batıracağım. Karanfil aroması versin diye. Karanfil suda haşlayabiliriz de böyle bir 10 dakika kaynatırsak o suyu da kullanabiliriz. Eğer karanfilleri haşlamış olsaydık, suda kaynatmış olsaydık o zaman en son aşamada karanfil suyunu eklerdim. Ama şimdi böyle bunları şöyle saplıyorum. Hoş bir aroma versin istiyorum. Portakal kabuğunu da şöyle soyup kullanacağım. Sonra da portakalı sıkıp suyunu kullanacağım en son.
Portakal ve limonları artı elmaları ben karbonatla oldum. Üzerindeki kimyasal ilaç artıkları kalmasın diye. Öyle kullanıyorum. Yani yoksa güvenemiyorum sonuçta. Tarım ilaçları var üzerinde. Daha sonra bu kabukları doğrayacağım ufak ufak. Kuru kayısı, şöyle fındığımı koyuyorum. Kuş üzümü. Şöyle pirinci eklemek istiyorum. Kakuleyi şimdi ekliyorum. Aromasını verdikten sonra içinde çıkaracağım. Biraz da sıcak su ekleyeceğim. Elmalarımı ekliyorum. Portakal suyumu, kabuklarını kullandığım portakalın da suyunu da kullanıyorum. Ve toz şekerimi. Şeker tamamen damak zevkimize göre kullanıyoruz. Eğer yetersiz gelirse ekleyebiliriz. Tatlı seviyorsak biraz daha şeker oranını arttırabiliriz.
İçerisindeki elmayı alıyorum. Çünkü bayağı bir elma çatladı. Karanfiller içine düşmeden çıkarttım. Hatta bir tane düşmüş. Daha sonra süt ekleyeceğim. İçerisine bir bardak ılık süt ekliyorum. Aşurenin tadını ve rengini güzelleştirecek. İçerisine koyduğum kakuleleri çıkaracağım. Şu an gördüklerimi çıkaracağım. Şurada bir tane var. Bir tane kaldı. Kakule de tercihe bağlı. İstemezseniz koymazsınız. Sadece ben böyle aromalı tatları sevdiğim için ekliyorum. Olmazsa olmazı değil tabii ki. Evet, içerisine şimdi gül suyu ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı yeterli. Aşurem bütün malzemelerini ekledim. 10 dakika böyle kaynayacak. Daha sonra kapağını kapatacağım. Yarım saat dinlenmeye alacağım. Yarım saat sonra servise hazır. Aşuremiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın.